Oynamak için çamaşır makinesine girdi, annesi fark etmeyince feci şekilde can verdi. Olay Kastamonu'nun Araç ilçesi Çay Mahallesi'nde meydana geldi. beş yaşındaki Mert E. evde oyun oynadığı sırada çamaşır makinesinin içine girerek çamaşırların arasına saklandı. Bu sırada küçük Mert'in annesi Nuran E. çocuğunun içine saklandığından haberi olmadan çamaşırların yıkanması için çamaşır makinesini çalıştırdı. Bir süre sonra gelen seslerden şüphelenen anne makinenin yanına gitti. Annesi durdurduğu makinenin kapağını açınca küçük Mert'le karşılaştı. Makineden yaralı bir şekilde annesi tarafından çıkartılan çocuk Araç Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. İlk müdahalesinin ardından küçük çocuk ambulansla Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen beş yaşındaki Mert kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayın ardından Cumhuriyet Savcısı ve olay yeri inceleme ekipleri olay yerinde incelemelerde bulundu. Olayla ilgili soruşturma başlatılırken küçük Mert'in cenazesi ise morga kaldırıldı.